Silent Hill iki Remake benim beklentilerimi büyük oranda karşılamış bir oyundu. Evet, bu oyunu bitireceğimi söyledim ama olmadı. Bitiremedim. O yüzden konuşacağım. Silent Hill serisi benim için hep bu ne amık dediğim bir seri olmuştur. Biliyorsunuz ben oynanışa her şeyden daha çok önem veririm. Silent Hill biri ilk oynadığım zaman tepkim tam olarak bu ne amık olmuştu. Bu bu ne amık söylemi oyunu beğenmemekten değil, tamamen ön yargıdan çıkmış bir şeydi. Silent Hill'e başlarsın, yürürsün, puzzle çözersin ve bu ne amık dersin. Bu ne amık, ben bu oyun boyunca sürekli yürüyüp puzzle mı çözeceğim? Evet, öyle yapacaksın. İlk Silent Hill deneyimimin pek olumlu olmadığını söylemekle beraber kurduğu atmosfer ve o havasına bayılıyorum. Hayvan gibi sis, akılda kalıcı karakterler ve boktan gameplay. Mükemmel Silent Hill deneyimi. İkinci oyunu da ilk oyun gibi otuz kere yarım bıraktıktan sonra remake duyurulmasıyla beraber tamamen rafa kaldırdım. Hem orijinali hem remake'i oynadığım için remake'in iyi olduğunu söyleyebilirim. Orijinal oyunun atmosferinin daha iyi olduğunu ve çoğu insanın onu tercih ettiğini biliyorum. Karakterlerin yüzleri, dizaynları bence de orijinalinde daha iyi fakat remake'de oynanış olarak kat be kat daha iyi. Ha, normal olarak kıyaslayınca herhangi bir Resident Evil gameplay'inden farksız olsa da orijinal oyun da aynıydı. O da eski Resident Evil'lar gibiydi işte. Remake'in ilk gameplay trailerını görünce bu oyunun kesinlikle çöp olduğunu ve asla oynamayacağımı düşünmüştüm. Son trailer'da ise oyunun güzel olduğunu ve kesinlikle oynayacağımı düşündüm. Sonuç ikincisi oldu. Sonra Silent Hill iki Remake'e başladım ve ilk tepkim bu ne amık oldu. Oyunda hayvan gibi ghosting vardı. Neyse, oynadım, oynadım, kendimi kaptırdım. Daha da çok oynadım, ilerledim ve hastaneye geldim. İşte burada oyun benim için koptu. Çünkü ben burada da önceki yerde yaptığım her şeyin aynısını yapacağımın tek fark olarak hikayede ilerleyeceğimi biliyordum. Bu hepiniz için yeterlidir. Benim için de öyle diyebiliriz. Fakat ilk bölgede yaptığım şeyler o kadar da iç açıcı değildi. Girebildiğin her odaya gir, puzzle çöz, ilerle, sinematik izle, savaş. Öyle işte. Yeni bölge de öyle olacak. Bir farkı yok. O yüzden hastaneye gelip oyunu kaydedip çıktıktan sonra bir daha geri dönmedim ve şu an bu metni yazarken bile içimden oynama isteği gelmiyor. Kombatı tek düze, düşmanlar daha uğraştırıcı ve bu kadar. Başka çok bir eksisi yok aslında. Benim övmek istediğim şey şu: oyunun müzikleri. Oyunun müzikleri mükemmel. Mükemmel bak, muazzam. Ben bir oyunda müziklere çok değer veririm. Silent Hill'in müzikleri oyuna inanılmaz yakışan harika müzikler. Ha evet, Silent Hill hakkında çoğu spoiler'ı biliyorum. Oyunun finalinin ne kadar vurucu olduğunu biliyorum. Ben bilerek izlemedim spoiler'ı yememek için. Fakat muhtemelen oyunu bitirip bu videoyu yapsaydım daha da pozitif konuşabilirdim. Şu an oynadığım yere kadar konuşuyorum çünkü oyunu bitiremeyeceğim. Aşırı yoruldum. Neyse, oyun kötü değil. İyi bir remake. Ufak tefek eksikleri var. Modernleştirme olarak şu save sistemini düzeltseler iyi olabilirdi. Malum oyunda auto save yok. Fakat oyunun dünyası Dark Souls gibi. Bir yerden çıkıp ebesininkine gittikten sonra tekrar dönüp dolaşıp save noktasına dönüyorsunuz. O yüzden aşırı büyük bir sorun teşkil etmiyor. Ve bu kadar işte. Daha da diyecek bir şey bulamadım. Hatta çıkışı da nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden böyle bitiriyorum.